Tüm dünyada ve ülkemizde herkesin yaşadığı zorlu bir dönemdeyiz. Bu süreçte karşı karşıya kaldığımız virüsün biyolojik ve fizyolojik e, hasarları herkes tarafından malum. Ancak e, psikolojik tarafının da yaratacağı hasarlar çok büyük, çok önemli olabilir. Bu yüzden de kendimizi korumak ve dayanıklılığımızı arttırmak için bazı önlemler almamız gerekiyor. E, Peki bu önlemler neler? İlk etapta yaşadığımız duyguları fark etmemiz kısmı önemli. Bu dönemde kaygı gibi, korku gibi, öfke, çaresizlik, yalnızlık gibi bir takım duygular hissedebiliriz ve bu duygular çok normal olağan duygular. Her ne kadar ilk etapta kulağa ürkütücü gelseler de aslında e, kaygı, korku gibi duygular bizim e, çözüm aramamıza, e, tedbir almamıza e, yardımcı olan, bizi buraya yönelten duygulardır. O açıdan da çokça işlevseldir. Bizim bu etapta yapmamız gereken şey, böylesi duygular hissettiğimizde bunlardan kaçmamak ve onları tanımak. Bir diğer yapacağımız şey bu duyguların şiddetini ve dozunu değerlendirebilmek. sıfır ile yüz arasında bir cetvel düşünelim. sıfır bu duyguların hiç yaşanmadığı, yüz de bu duyguların çokça yaşandığını bize örneklendiriyor olsun. Eğer hiç bu duyguları yaşamıyor ya da bu duyguları çok hafif düzeyde yaşıyorsak önlem almaz, yardım istemez, uzmanların söylediği kuralları çok kulak arkası ederiz. Bunu istemeyiz tabii ki de. Aksi halde bu duyguları çok yoğun yaşıyorsak da bu sefer günlük hayatımız çokça etkilenmeye başlar. O yüzden bu duyguları hangi dozda, hangi düzeyde hissettiğimizi gözlemlemek çok kıymetli. Bu süreçte e, bilgi akışı var, belli bilgi kaynaklarından bilgiler alıyoruz. E, bu bilgileri hangi kaynaklardan aldığımız kısmı e, çok kıymetli. E, Tamamen bize gerçek ve doğru bilgiyi veren kaynakları tercih etmeliyiz. Dünya Sağlık Örgütü olabilir, bakanlıkların yaptığı resmi açıklamalar olabilir. Daha çok bu bilgileri göz önünde bulundurmalıyız. Aynı zamanda bilgileri hangi sıklıkla aldığımız da önemli. Gün içerisinde günümüzün büyük bir kısmını bu bilgileri almakla geçiriyorsak bu bizi demin bahsettiğimiz duyguları daha yoğun yaşamaya götürür. O yüzden de günde en fazla bir saatimizi bu kaynaklara bakarak geçiriyor olmalıyız. Bu dönemde evet almamız gereken çok fazla önlem var, dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlar bizde bir takım baskı hissini yaratabilir. Bu yüzden bu, bu hissi daha da arttırmamak adına kendi içimizdeki e, baskıyı hafifletmeli. Eğer zihnimizden şöyle düşünceler geçiyorsa daha fazla ne yapabilirim, daha fazla yere mi bakmalıyım, neden böyle davrandım, daha kolay baş edebilirdim gibi düşüncelerle kendimizi eğer çok kritik ettiğimizde düşünüyorsak bunların biraz miktarını azaltmalı. Bu sürecin normal olmadığı ve bizim de verdiğimiz tepkilerin farklılaşabileceğini ve bu sürecin geçici olduğunu kendimize hatırlatmaya çalışalım. Ve belki bir de son olarak e, Birileriyle paylaşmak, tüm bu bahsettiğimiz duygu düşünceleri birileriyle paylaşmak çok kıymetli. E, imkan yaratıp yüz yüze olmasa bile telefonla, sosyal e, platformlarda sevdiklerimizle bu duyguları paylaşmaya çalışalım. Paylaşımlarımızın, yaptığımız diyalogların büyük bir kısmında bunlar olmasın. Sadece bunu konuşurken kendimizi bulmayalım ama bunu da mutlaka konuşmamıza dahil edip paylaşmayı da ön plana alalım.